İstinye sahile mısra tükürdüm. Belimde piştovum, şeytan dürtmesi. 25 yılımı namluya sürdüm. Yazgımız elemli beşik kertmesi. Ben Komite Fuat, Fedai Cemil, bir deniz cesaret, bir tutam bıyık, boynumuzda ilmek, zehirli yeşil, kanımızda gül açtıran sarmaşık. Kim kaldı anason kokan geceden? Karabina gözlü kardeşler hani? Resneli Niyazi, Kazım bir de ben, Kaftan'da üç beş öksüz yabani. Bir telgraf çekin yörük durana, Toroslarda reddi ilhak uyansın. Bayrağa, silaha, yırtık Kur'an'a, el basıp mahşere değin dayansın. Cadde sokak çıkmaz bir fısıltıdır. İhtilal kokuyor son defa boğaz. Gölgesinden korkan bir titrek nazır, kılıyor ömrünce ilk defa namaz. Hakkı'nın sesidir gezen dolaşan, baskına hazırız baht olsun yaver. Çeyen tepesine koyuyor nişan, bugün Babali tırmanan Enver. Ulan Hilmi, bayrak bekler Ardahan, Kemal Bey karakol boş mu koyulur? Sırası mı uyan, Şahin Bey uyan, çağır Özdemir'e elbet duyulur. Bir gece Trablus cehenneminde, saç sakal karışık at koşturanlar, Allah'a gülerek feda ceminde, şeytanıyla kadeh tokuşturanlar. Hürriyet deyince Sarı Kemal'in mavi gözlerinde parlayan şahi, altı defa nefres veyahut tahsin, hüviyeti sahte, kurşunu sahi. Deliydik. Yürüsek bakmazdık arda, damarlarımızdan rakı akardı. Kan çanağı gözler gece çadırda, ıslığımız bile tütün kokardı. İstinye'de kimse duymadı bunu. Dağıldı teşkilat ve fırka. Bildim, bildim ne düşmana sıkabildim kurşunu, ne kafama sıkıp kurtulabildim. Fısıldadı bana derinden ruhum. Arda bir oğul koy muradın için.
Bir kadın içindi şair olduğum, tütünü bıraktım bir kadın için, tütünü bıraktım bir kadın için.